Noel Baba'nın kökeni ve evrimi. Noel Baba'nın gösterdiği ve inanışı tarih boyunca farklı kültürlerin, milletlerin ve dini inançların bir araya gelmesiyle şekillenmiştir. Gerçek Noel Baba figürünün kökeni, 4. yüzyılda Anadolu'da yaşamış bir Hristiyan piskoposu olan Aziz Nikolaos'a dayanmaktadır. Ancak modern Noel Baba, Noel Baba temsil edilirken farklı kültürel unsurların bir araya gelmesiyle birlikte ortaya çıktığı görüldü. Aziz Nikolaos, milattan sonra 270 civarında Likya bölgesinde, bugünkü Antalya, Patara'da doğmuş ve Mira'da, bugünkü Demre, piskoposluk yapmıştır. Aziz Nikolaos, milattan sonra 270 civarında Likya bölgesinde, bugünkü Antalya, Patara'da doğmuş ve Mira'da, bugünkü Demre, piskoposluk yapmıştır. Aziz Nikolaos, milattan sonra 270 civarında Likya bölgesinde, bugünkü Antalya, Patara'da doğmuş ve Mira'da, bugünkü Demre, piskoposluk yapmıştır. Yardımseverliğiyle ve mucizeleriyle birlikte çalışır. Fakirlere yardım etmiş, çocuklara ve denizcilere koruyucu bir aziz olarak biliniyordu. Bilinen hikayelerinden biri, fakir bir adamın kızlarını evlendirebilmesi için gizlice evlerinin bacasından altın torbaları atmasıdır. Bu hikaye, Noel Baba'nın hediye dağıtım töreninin gerçekleştirilebilmesini sağlar. Ölümünden sonra aziz ilan edilmiş ve Hristiyanlık dünyasında büyük bir saygı görmüştür. Mezarı Mira'da, Demre bulunuyordu. Ancak daha sonra kemiklerinin bir kısmı İtalya'nın Bari şehrine taşınmıştı. Aziz Nikolaos, özellikle Avrupa'da birçok ülkede önemli bir azizdir. Hollanda'da Sinterklaas olarak bilinir ve 5-6 Aralık'ta hediyeler dağıtılır. Almanya, Fransa ve İngiltere gibi çeşitlilikte de Aziz Nikolaos'un farklı dönemlerde kutlanmış ve halk masallarına karışmıştır. İskandinav mitolojisinde Odin'in Yule döneminde uçan bir atla dünyanın dolaştığı ve insanlara hediyeler dağıttığına inanılırdı. Bu mit, Aziz Nikolaos'un büyüklüğüne eklenmiş olabilir. Roma'nın cumartesi günü hediye verme geleneği Noel Baba'nın inanışına katkı sağladı. Hollandalılar Sinterklaas geleneğini ABD'ye taşıdılar. İngilizceye Noel Baba olarak çevrildi. 1823 yılında yazılan Noel'den Önceki Gece adlı şiir, modern Noel Baba'nın uçan geyiklerle hediye dağıtımı, tombul ve neşeli bir figür olarak piyasaya sürülmesini sağladı. 19. yüzyılın çizeri Thomas Nast, Noel Baba'yı kırmızı beyaz kıyafetleriyle resmetti.
1931 yılında Coca-Cola'nın reklam kampanyaları dünyadaki Noel Baba figürü küresel bir simge haline geldi.
Kırmızı ve beyaz renkler ilk olarak Thomas Nast'ın çizimlerinde uygulanmaya başlandı ve Coca-Cola reklamlarıyla popülerleşti. Noel Baba'nın Kuzey Kutbu'nda yaşadığı fikri 19. yüzyılda ortaya çıktı. Uçan ren geyikleri de bu dönemdeki hikayeye eklenmiştir. Aziz Nikolaos'un bacadan altın torbasının atma hikayesiyle mevcut. Hem Aziz Nikolaos'un yardımseverliği hem de pagan geleneklerinden türemiştir. Noel Baba farklı kültürlerin ve inanışların birleşimiyle birlikte ortaya çıktı. Gerçek kökeni Anadolu'da yaşayan Aziz Nikolaos'a dayanırken, Avrupa'nın dini ve pagan gelenekleri, Amerikan popüler kültürü ve ticari etkilerle şekillenmiştir. Bu şekil sevgi, cömertlik ve paylaşmanın evrensel bir simgesi haline gelmiştir.